Herkese tekrar selam arkadaşlar. Bugün sizlerle teori okuma serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Ama ondan önce demem gereken bir şey var. Birçoğunuzun teorisi birbirine çok benzediği için o en çok aynı yazılan teorinin ilk yazanınkini alacağım. O yüzden teorisi çıkamayan arkadaşlar için şimdiden kusura bakmasınlar. Ha, benzer dediğim teori tam olarak şu şekilde: orada görmüş olduğumuz insan karakterlerin birçoğunuz kameraman, yani kamera ırkından olanları söylemiş. Mesela orada gördüğümüz kadının kamera woman olduğunu, onun sağındakinin bizim plunger olduğunu, en soldakinin de profesör kameraman miydi galiba o, evet oydu. Onun da bir sağındakinin de large kameraman olduğundan bahsetmişti bunu birçoğunuz. O videoyu izledikten sonra zaten ben de bunun aynı yorumunu yapıyorum. Çünkü çok mantıklı geliyor. Arkadaki şu ışın rengi de mavi olduğuna göre bizim kameramenler olabilir. Yani hepimizin aynı yorum yapması gayet normal. Ve benim bir düşüncem var ve öyle nasıl desem, hani arkada bir tane mavi bir tane şey vardı ya, hani nasıl diyeyim, o mavi ışın vardı ya, ondan galiba birden fazla olabilir mesela. Sarısıdır, kırmızısıdır, morudur falandır filandır ama bundan pek emin değilim. Neden böyle düşünüyorum? Çünkü burada olan şeyler bir laboratuvar kazası sonucu olmuş olabilir. Yani normal insanların böyle teknolojik varlıklara dönüşmesindeki etken evet laboratuvar kazası, evet, ama bunu etki eden faktör ne? Yani şöyle diyeyim. Ne oldu da laboratuvar kazası yaşandı? Yüksek ihtimal açtıkları kapı kötü M sıfır dokuz veya bizim M sıfır yedinin olmuş olduğu mekanı, yani olmuş olduğu evrene gitti. Dünya da olabilir çünkü birden fazla dünyanın olduğunu gördük, yani evrenin değil. Bir evrende birden fazla dünya var, ne kadar ilginç. O hıyar tohumunun bizim şu laboratuvara gelmesine sebep oldu ve böylece de laboratuvar havaya uçarak bayağı bir sıkıntılar yola çıktı. Yani ben şu anlık böyle düşünüyorum. O yüzden teorinizi okumaya geçelim. Kamera Woman'ın gördüğü kasette bin dokuz yüz seksen beşi gösteren fotoğraftaki insanlar bence ilk kameramenler. Beyaz adam bilim adamı kameraman, beyaz siyah giyinen adam large kameraman ya da normal bir kameraman, kadın olan kamera woman, full siyah giyinen ise Plunger. Şimdi gelelim teorimizin kanıt kısmına. Dave Plunger'ın giydiklerini giyiyor ve aynı zamanda onun el işaretlerini yapıyor. Kadın ceket haricinde kamera woman'ın giydiklerini giyiyor. Kamera woman'ın el işaretini yapıyor. Beyaz adam ise söylemeye gerek yok ama gene söyleyeceğim, hem bilim adamı hem de beyaz giyiyor. Beyaz siyah giyinen adam bilmiyorum. Ben de bilmiyorum şahsen. Yani ben onun large kameraman olduğundan bile emin değilim yani, öyle söyleyeyim. Neyse hadi gelelim şimdi bir sonraki teorimize. Kameramanların hala insan ama robotik parçaları var. Bölümde gördüğümüz vücuda sahip olan tuvalet bir tişört giymiyor ve derisini görebiliyoruz. Kameramanların ellerinde tırnakların olduğu gözüküyor. Titan T-Man'in koluna siyahi bir insan derisi gözüküyor. Bundan birkaç video önce de bahsetmiştim. Gene bahsedeyim. Bizim bütün ırklar, yani daha doğrusu yarı robotik olan ırklar hala yarı insan. Zaten bu arkadaşımızın göstermiş olduğu fotoğraflarda zaten bunu görüyoruz. Ama merak ettiğim şey şu: neden robotik parçalar? Şimdi birisi bu konu hakkında şöyle bir şey demişti. Bilmiyorum teorilerde mi demişti yoksa özel sohbette mi demişti, hiç hatırlamıyorum. Ama bu sahip olmuş oldukları şu robotik bedenler zaten var, yani laboratuvarın belirli bir kısmında vardı. Bu patlama sonucu vücudundaki ruhlar, yani kendi ruhları oradaki zaten var olan bedenlere aktarıldığından bahsetmişti. Yani olabilir mi? Pek emin değilim ama bilmiyorum yani. Yine de bir teori olarak sayabiliriz belki. Pek emin değilim. Bu konu hakkında bir fikriniz veya bir görüşünüz varsa yorumlarda yazarsanız sevinirim. Genelde yorumları okumaya çalışıyorum elimden geldiğince. O yüzden şimdilik gelelim bir sonraki teorimize. Bence o konteynerin içinde olan şeyler bir. T V-Man kitabı ve Skibidi Tuvalet'in yapılış kitabı var. Bu kitapların içinde çok büyük bilgiler olabilir ve G Tuvalet bu bilgileri onlara kaptırmak istemiyor. Belki tuvaletlerin kitabı varsa eğer orada tuvaletin zayıf noktası da yazıyor olabilir. Bu ekran bıçaklama işinin T V-Man kitabında da yazması olası. iki. Bilim adamı tuvaletin yarım kalmış projeler olabilir. Bu projeler tamamlayıp kendilerini daha güçlü bir hale getirilebilirler. üç. Tuvalete dönüşmüş diğer bilim adamları da olabilir. Bunlar projeyi tamamlayacak isimler olabilir. dört. Bizim T V kitabını bulduğumuz yere benzeyen yerler varsa oradaki önemli şeyler olabilir. Bizim almamız için götürür olabilirler. Ne kadar dört tane toplam konteyner gördük, içlerinde bunlar olabilir. G-Tuvalet bu konteynerlere çok önem veriyor. Onları kaptırmak istemiyor. G-Tuvalet normalde tek savaşmaktan kaçınırdı ama bu konteynerleri korumak için tek başına savaşıyor. G-Tuvalet'in bu kutuları korumasında bir teorim var aslında. Hatırlarsınız ki Astro Tuvalet bizim G-Tuvalet'e şöyle bir diyalog geçiyordu. İhanetinin bedelini ödeyeceksin komutan. E biz seri boyunca hiçbir zaman G-Man'in bizim Astro Tuvalet'e karşı ihanet yaptığını görmedik. Birkaç kere vurmuş olması bana kalırsa ihanet sayılmaz. Daha doğrusu orada yaşanan tam tersi, yani onlar bizim G-Man'e ihanet etmişti. Benim düşüncem tam olarak şu. G-Man'in sahip olmuş olduğu kutular acaba Astro Tuvalet'lere ait olmasın mı? Astro Tuvaletlerin bir şeyin üzerine çalıştığı bir proje olabilir ve bizim profesörle G-Tuvalet ondan kaçırmış yani. Hatta zaten orada görmüş olduğumuz bir tane antlaşma tarzı bir kağıt vardı. Kağıdın üzerinde zaten bizim profesör vardı. Yüksek ihtimal bunlar profesörle anlaşma yapmıştı yaptıkları projeyi geliştirme konusunda. Ama bizimkiler veya sadece G-Man bunları ihanet etmiş olabilir o konuda, yani projeyi kendi amacıyla kullanmak için. Hatta DaFuq Boom'la bizim G-Man'in ortak bir sözü var, yani ortak bir diyaloğu var. İkisi de çok tehlikeli bir şeyin geldiğinden bahsediyordu. DaFuq bu cümleyi kurduğu sırada ekranda bir tane Astro Tuvalet'in silüetini görmüştük. Ama buradaki Astro Tuvalet'in resmi aslında temsili amacıyla koyulmuştu. DaFuq'un burada tehlike diye bahsettiği kişi o Astro Tuvalet değil, direkt Astro ırkının kendisi. Belki de Astro ırkının başındaki kişi, belki de bu başındaki kişi M sıfır dokuz veya M sıfır yedi olabilir. Ya da laboratuvarda oluşan kazada parmağı olan kişi de olabilir mesela. Laboratuvardaki çalışanı ihanet eden bir kişi de olabilir. M sıfır dokuzda DaFuq antlaşma imzalarken, daha doğrusu el sıkışırken arkadaki bazı bilim insanlarının gerçekten mutsuz ve bu olaydan çok sinirliymiş gibi bakıyordu. Sanki intikam alacakmış gibi. Bu durumda belki de laboratuvardaki kazayı açıklıyor olabilir, yani o işlerinden bir tanesi ihanet etmiş olabilir. Neyse şimdi gelin bir sonraki teorimize. Abi şimdi yeni ırk ne zaman gelebilir söyleyeyim mi? Bence yeni ırk yetmiş dördüncü bölümde gelebilir. Çünkü Cameramanler bölüm sekizde geldiyse Speakerman'ler de yirmi dördüncü bölümde geldi. T V-Man'ler de otuz dokuzda geldi. Yani şöyle gitti. sekiz, dört, dokuz, dört diye olabilir. Ve yeni ırk yüzde otuz ihtimalle Computerman ya da yüzde otuz ihtimalle Projectorman. Ama kalan yüzde otuz ile yüzde on ihtimal bilinmiyor. Ama tahminim Projektörmenler. Çünkü onlar hologram kameramanlar yapmak özelliği olabilir. Ama Computermanlerin hackleme gücü olabilir. Projektörmenlerin daha net gibi çünkü yüzde doksan dokuz ihtimalle projektörmenler gelirse mavi olurlar.
Yani yetmiş dördüncü bölümde Projektörmenler gelebilir, mikrodalga gelmez bence. T V'ler Astrolardan bir kol aldı. Eğer bu kolu upgrade yapsalardı yirmi bölüm sürerdi ama ateşli bölümler yirmi bölüm değil. Olsa bile son bölümde upgrade alma şansları yok. Çünkü son bölüm savaş. Bu yüzden bir upgrade nazaran T V'ler bir ırk üretebilirler. Yani burada benim dediğim gibi bir şey çıkıyor. Yeni bir ırk gelecekse bunu yüksek ihtimal T V'ler getirecek ve yani T V'ler yapacak. Bunu muhtemelen geçenki teori okumadan bahsetmiştim. T V'lerin testinde beyaz bir ışık görüyorduk. Ama bu ışığın bizim Titan T-Man'le bir alakası yoktu. Bu da muhtemelen belki de bizim T V'lerin başka bir Titan veya başka bir ırk üzerine çalıştığını gösteriyor olabilir. Hatta belki bilmiyorum, pek emin değilim ama hmm, bu kitaplar vardı yani T V'lerin şu özelliklerini yazan kitap. Daha doğrusu yazılı olan kitap. Acaba bu kitabı kullanarak mı yeni bir ırk getirebilirler? Yani saçma ya. Bence bu teoriyi boş verin. Ama önceki söylemiş olduğum şu beyaz ışık teorisi biraz mantıklı gibi aslında. Ya da direkt ırk olarak değil, yeni bir bilmiyorum şey olarak gelebilirler yani. Yeni asker olarak falan gelebilirler. Çünkü ırk desek bunun titanı var, large'ı var, askerleri var. Oho. Şu anda bir ırkın gelmesi gerçekten çok zor gözüküyor. Bu yüzden ben yeni bir ırkın geleceğini şu anlık düşünmüyorum. Ama bence bölüm yetmiş üçteki eski sahnede mavi kor üretiyorlar. Üretirken bir patlama oluyor ve herkes etrafta bulunan nesnelerle mutasyona uğruyor. Bunu Camerawoman'ın kullandığı tabletten fark edebiliriz. Camerawoman'ın eski çektiği görüntüleri izledikten bir süre sonra bir kayıtla karşılaşıyor. Ve kayıt şöyle başlıyor. Camerawoman olarak düşündüğümüz kadın kamerayı düzenliyor ve mavi korun başarılı bir şekilde üretildiğini göstermek için kayıt açıyor. Sonrasında mavi ışık gelir gelmez kayıt kesiliyor. Bence o kamera videoyu çeken kadında mutasyona uğramış ve Camerawoman oluşmuş. Bunu camın arkasındaki mavi ışıktan anlayabiliriz. Şimdi geldim gerçekten çok uzun bir teoriye. Teorim şu, biliyorsunuz ki kamera kadının geçmişini görürken onun insan zamanını gördük. O sahnede bir portal açtılar çünkü altyazıyı açtığımızda orada kapı açılıyor, hazır olun diyorlar. Şimdi gelelim asıl kısma. Multiverse of Beatbox bölüm ikide bizim M sıfır dokuz ve M sıfır yedi bir portal açmışlardı. Portalda bir şehir gözüküyordu ama portaldan mavi bir ışık açılıyordu. Bu da bizim portal bir gönderme olabilir. Peki neden şehir gözüktü? Aslında onlar farklı bir yere gideceklerdi ama tam portaldan geçecekleri sırada sahnede bizim Camera Woman ve ekibi portalı açtı ve portaldan geçecekken bunların gideceği rotasyon değişti. Ve bizimkilerin açmış olduğu portala yöneldi ve o portalı açtıktan sonra Camera Woman ve ekibi portalı araştırmak için içine girdiler ve incelemeye başladılar ve o portaldan X elementini buldular fakat o portala geri dönerken X elementinin bir kısmını düşürdüler ya da portaldan çıktıktan sonra X elementinin portal ile özdeşleştirdiler. Çünkü salgına gelirsek bizim M sıfır yedi ve M sıfır dokuz portaldan yolculuk ederken o özdeşleşmiş olan X elementi bunları temasla bulunuyor. Ve iki karakter de neye ilgi duyuyorsa ona dönüşüyor. M sıfır yedi genel olarak çılgın deli birisi. Bu yüzden de tuvalete çok ilgileniyor.
Beatbox ikide de bunu zaten görmüştük. Odasında tuvalet var ve kıyafet değiştirme sahnesinde tuvalete dönüşüyor. M sıfır dokuz ise uzayla ilgilenen meraklı bir kişiliğe sahip. Kendisi zeki ve kendisinin kötü versiyonuna evrenlerine yaklaştığını fark ediyor. Ama nasıl? Çünkü uzayla ve evrenlerle ilgileniyor. Şimdi M sıfır yedi tuvaletlerin lideri değil ama onların kaynağı ve M sıfır dokuz ise Astro'ların boss'udur. Bunlar portaldan geçip ilgi duydukları alanın dönüşüyor. M sıfır dokuz Astro ise M sıfır yedi tuvalet oldu ama M sıfır yedi ile M sıfır dokuz birbirine temasta bulunduğu için hem Astro hem de tuvalet oldu. O sahnede kapı demeleri ve Half-Life'da böyle bir olay yaşanıyor. Ben de bizim seriye uygun yaptım. Aslında var ya birkaç tane noktayı geçmişte bahsetmiştim. Hatta direkt bunu T K Ç ve İzzet'te konuşmuştuk. Belki de birkaç kişiyle daha konuşmuştum. M sıfır yedinin biraz daha böyle nasıl desem T K Ç'nin demiş olduğu gibi troll bir eleman. Hatta birkaç tane DaFuq'un yayınlamış olduğu bölüm var. Bunlar Skibidi Toilet serisiyle bağımsız bölümler. Aslında video demek daha mantıklı olur. Mesela DaFuq'un bir tane videosunda şöyle bir olay yaşanıyordu. Videoda insanlar etraftaki objelerle birlikte böyle birleşiyordu. Ve bir tane adamsa bir tane tuvaletle birleşiyordu. İkinci videoda ise bu da zaten Multiverse of Beatbox'ta vardı. M sıfır yedi ve M sıfır dokuz yola çıkacakları sırada M sıfır yedi kıyafetini giyecekken T K Ç'nin demiş olduğu gibi bir tuvalete dönüşüyordu ve sonra hemen normal bir insana geri dönüyordu. M sıfır dokuz ise biraz daha zeki birisi. Bu durumda da Astro tuvaletlerin teknolojisine sahip olabilecek bir kişiliğe sahip. Yani bu durumda tam olarak şöyle bir şey olabilir T K Ç'nin dediği gibi. M sıfır dokuzun yapmış olduğu teknolojiyle bizim şu M sıfır yedinin Skibidi tuvaletleri birleşmiş olabilir ve bunun sonucunda ise Astro tuvaletler ortaya çıkmış olabilir. Ya da M sıfır dokuz Astro tuvaletlerin başındaki kişi, M sıfır yedi ise normal tuvaletlerin başındaki kişi. Neyse o zaman gençlik, bugünlük bu kadar olsun. Son olarak da kanalımıza katıl olan arkadaşlarımıza gerçekten çok teşekkür ediyorum. Eğer siz de bana ücretli bir şekilde destek olmak isterseniz abone ol tuşunun yanındaki katıl üzerinden herhangi bir üyelik planıyla bana ücretli bir şekilde destek olabilirsiniz. O yüzden şimdi kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.